Şu hissi bilirsiniz, değil mi? O bitmek bilmeyen yapılacaklar listesi. Sürekli aklınızın bir köşesinde keşke daha fazla zamanım olsa düşüncesi. Her şeye ama her şeye yetişme baskısı. Peki size desem ki daha anlamlı ve üretken bir yaşamın sırrı daha fazla çabalamak değil, tam tersi sınırlarımızı kucaklamak. Gelin Oliver Burkeman'ın bu kışkırtıcı felsefesine birlikte bir dalalım. İşte bu alıntı modern çalışma hayatının acı ama gerçek bir fotoğrafını çekiyor sanki. Üretkenliğe koşullanmış, yürüyen bir anksiyete bozukluğu. Düşününce bu size de biraz tanıdık gelmiyor mu? Sürekli daha fazlasını yapma, daha verimli olma telaşı. Bazen sanki bizi hiç durmayan bir koşu bandına hapsediyor. Peki, sormamız gereken soru şu. Gerçekten başka bir yolu yok mu? Hep bir şeyleri yakalamaya çalışmak zorunda mıyız? İşte Burkeman'ın sunduğu bu alışılmadık yaklaşım tam da burada devreye giriyor. Belki de çözüm daha fazla çabalamakta değil, bazı şeyleri kabullenmekte yatıyordur. İşte önümüzdeki yol haritası da bu. Önce modern verimlilik anlayışındaki o büyük yanılgıyı konuşacağız. Sonra dört haftalık bir yolculuğa çıkıp sınırlarımızla yüzleşecek, kontrolü bırakacak ve şimdiki anda yaşamanın o müthiş gücünü keşfedeceğiz. Gelin bu fikirleri adım adım inceleyelim. İlk durağımız hepimizin çok iyi bildiği o bunalmışlık hissi. Burkeman buna verimlilik tuzağı diyor. Ne demek bu? Şöyle ki, siz ne kadar hızlanırsanız üzerinize o kadar çok iş yığılır. Hani e-postaları ne kadar hızlı yanıtlarsanız size o kadar çok e-posta gelir ya, işte tam olarak bu. Bitmeyen, sonsuz bir döngü. İşte Burkeman'ın bu verimlilik tuzağına sunduğu çözüm de oldukça radikal. Kusurluluğu benimsemek. Yani mükemmel olmaya çalışmayı bırakıp sınırlı ve kusurlu olduğumuz gerçeğini kabul etmek. Çünkü Burkeman'a göre o sınırlar aslında birer engel değil, anlamlı bir yaşamın ta kendisi. Yolculuğumuzun ilk haftasına geldik. Sınırlılıkla yüzleşmek. Buradaki kilit fikir şu: zamanımızın ve enerjimizin gerçekten de sınırlı olduğu gerçeğini iliklerimize kadar hissettiğimizde inanılmaz bir psikolojik rahatlama yaşıyoruz. Evet evet, doğru duydunuz. Durum aslında sandığımızdan daha kötü. Çünkü yapılacak işlerin listesi kelimenin tam anlamıyla sonsuz. Bu yüzden her şeyi bitirme hedefi sadece çok zor değil, imkansız. İşte bu imkansızlığı kabul ettiğiniz anda asıl sihir başlıyor. Bu kavramın gücünü anlamak için şöyle bir an hayal edin. Şemsiyesiz bir şekilde korkunç bir yağmur fırtınasına yakalandınız. Islanmamak için çırpınıyorsunuz ama nafile. Ve sonunda pes ettiğiniz o an, sırılsıklam olmayı kabullendiğiniz o an, işte o an savaşı bırakır ve özgürleşirsiniz. Bu bir yenilgi değil, imkansız bir savaştan vazgeçmenin getirdiği o müthiş rahatlamadır.
Bu karşılaştırma aslında her şeyi o kadar güzel özetliyor ki, şu bildiğimiz yapılacaklar listesi bizi sürekli eksik, yetersiz hissettirirken bir de yapılanlar listesi var. O da bize somut başarılarımızı, o gün gerçekten neyi başardığımızı göstererek bizi güçlendiriyor. Sadece bakış açımızı değiştirmek bile hislerimizi tamamen değiştirebilir. Geldik ikinci haftaya. Kusurlu eyleme geçmenin gücü. Bu erteleme ve kararsızlığın üstesinden gelmek için harika bir yöntem. Fikir aslında çok basit. Mükemmel anı, mükemmel planı beklemek yerine, eh bu kadarı yeterli diyerek hemen şimdi o ilk adımı atmak. Burkeman'ın bu süper yat ve kayak metaforu bence şahane. Çünkü hepimizin düştüğü bir tuzağı gösteriyor. Hayatımızı her detayıyla planlanmış dev bir süper yat gibi yönetebileceğimizi sanıyoruz. Oysa gerçek hayat neye benziyor biliyor musunuz? Akıntıya ve rüzgara göre sürekli yön değiştirmemiz gereken bir kayak kullanmaya. İşte asıl ilerlemede o büyük katı planlarda değil, bu küçük, çevik ve gerçekçi adımlarda yatıyor. İşte size harekete geçmenin üç adımlık pratik formülü. Büyük korkutucu planlar yerine atabileceğiniz en küçük, en somut adımı bulun ve onu hemen yapın. Bu, o çok ihtiyaç duyduğumuz momentumu yaratmanın en etkili yolu. Bir sonraki kilit fikir ise kontrolü bırakmak. Kulağa biraz garip gelebilir, değil mi? Ama bazen ilerlemenin en iyi yolu kelimenin tam anlamıyla kendi yolumuzdan çekilmek ve hatta daha az çaba göstermektir. İşte bu soru adeta sihirli bir anahtar gibi. Kendimize dayattığımız o gereksiz engelleri ve fazladan çabayı ortadan kaldırmak için inanılmaz derecede güçlü bir araç. Bir dahaki sefere bir şeyle zorlandığınızda bir an durun ve kendinize sorun. Peki bu iş kolay olsaydı nasıl olurdu? Cevap sizi şaşırtabilir. Bu alıntı tüm o kontrol takıntımızı temelinden sarsıyor. Hani planlarımızın dışında gelişen o karmaşık, can sıkıcı anlar var ya. İşte C S Lewis diyor ki, o kesintiler aslında hayatın kendisi. Gerçek hayat tam da onlardan ibaret. Bu kural o kadar basit ama bir o kadar da önemli ki. O acımasız iç sesimizi susturmak ve kendimize biraz şefkat göstermek. Düşünsenize, bir arkadaşınıza asla söylemeyeceğiniz şeyleri neden kendinize söylüyorsunuz? İşte bu, kendimize en büyük düşmanlığı yapmaktan vazgeçmemiz için bir çağrı. Ve geldik son haftaya, belki de en önemlisine. Şimdi ve burada olmak. Bu ne demek? Sürekli o hayali mükemmel gelecek için hazırlanmayı bırakıp hayatı tam da şu anda olduğu gibi yaşamaya başlamak demek. Bugün işte, okulda, arkadaşlarınla suyun akışına uygun bir şekilde olduğun yerde hareket etmek, anlık durumlara duyarlı olmak demek. Bu alıntı, geçici yaşam dediğimiz o tuzağı mükemmel bir şekilde tanımlıyor. Yani şimdiki zamanı asla gelmeyen o gerçek hayat için bir hazırlık dönemi olarak görüyoruz. Sürekli erteliyoruz. İşte bu, hayatı ıskalamanın ta kendisi.
Bu kavram da şimdi ve burada olmanın ne kadar somut bir örneği aslında. Hani misafir gelecek diye evi dip köşe temizleriz ya. İşte Burkeman diyor ki yapmayın. Bırakın hayatınız biraz dağınık kalsın. Çünkü gerçek bağlar o mükemmel steril ortamlarda değil, hayatın o dağınık, gerçek anlarında kurulur. Sonuç olarak tüm bu yolculuk bizi tek bir yere getiriyor, sınırlarımızla savaşmak yerine onların içinde yaşamayı öğrenmek. Asıl özgürlük, asıl anlam tam da burada başlıyor. Haham Simha Bunim'in bu hikayesi hayat boyu kurmamız gereken o müthiş dengeyi anlatıyor. Bir cebimizde her zaman dünya benim için yaratıldı notu olmalı, bu bize kendi değerimizi ve potansiyelimizi hatırlatır. Diğer cebimizde ise ben sadece toz ve külden ibaretim yazmalı, bu da bize alçak gönüllülüğü ve sınırlarımızı hatırlatır. İşte hayat bu ikisi arasındaki o sağlıklı gerilimde saklı. Ve bu yolculuğu sizi en başa, o kayak metaforuna geri götüren bir soruyla bitirelim. Zaman nehri kontrolümüz dışında akıp gidiyor. Asıl soru bir süper yata sahip olup olmamanız değil. Asıl soru şu: elinizdeki o küçük ama çevik kayakla ne yapacaksınız? Kürekler sizin elinizde. Nereye doğru çevireceksiniz?